Yine ne deştim ya. Hala ötüyor dabana doğru. Ne kadar dabanda ki bu, nerede? Allah Allah. Mesalli. <clears throat> Evet, bir diş daha çekek. Hop! Gel gel. Gel, adam gömüyü buluyor. Nerede o? Aha. Öttü bir şey ama haydi nerede? Şundan mı çıkarsam? Gömü İşleri Müdürlüğü. Hadi bakalım. Şurayı alsam. Çok yaklaştık artık. Hızlandı adam. Adam hıza kesti bana. Çok yaklaştık çünkü neyse. Nerede acaba? Çok heyecan dorukta. Macera devam ediyor, son gaz. Neredeymiş o? Burada ötüyor. Şurada bir yerde. Şunu almam lazım. Anasını. Bir şunu kaldırabilsem. İyi hızlandım ama 50 santimi buldu anasını satayım. Neymiş o? Anlamadım. Ha. Şimdi ha. Şu. Anasını avradını. Hiç iyi bir şeye benzemiyor. Ananı avradını. Tövbe yarabbim. Daha taşların arasında. Ne? Bu. Puh, anan avradını ya. Puh. 50 santimde ne işin var senin ya? Böyle bir parça. Ha, anan avradını lan. Başka bir şey var mı? Yok. Sanmam. O. He. Anan. Puh. At yine telefonu ne ya? Yığ buraya yığ. Anasını.